Merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir video karşınızdayım arkadaşlar. Yasin Obuz ya Yasin abim bu abim evine oturmaya gelmiş ve ben de davet ettiler ve Yasin abimin yanına gittim. Yasin abimle çok güzel konuştuk. Fotoğraf çekindik. Instagram'da story paylaştık. Arkadaşlar çok sevindim. Çok mutlu oldum. Fotoğraflar çekindik. Tatlı yedik. Arkadaşlar bomba gibi bir video geliyor. Bomba gibi bir video geliyor. Şunu da unutmayayım. Burak abime ve Yas abime çok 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 teşekkür ederim. Çok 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 gönül dolu sevgiler. Onları çok çok seviyorum. Ve bomba gibi bir video geliyor. Bu!
Evet, şu anda neredeyiz? Şu anda çılgın var mı çılgınlar bir YouTuber'ın kanalına misafir olduk. Misafirliğe geldim ama bir de kendimi YouTube kanalında misafir olarak gördüm.
Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an çok heyecanlıyım, çok konuşamıyorum bile. Ya Yasin abi Burak abimin evine gelmiş, biz de bir sizi ziyarete geldik.
Şu anda o konuşamıyor, ben konuşacağım onun yerine. Bir sen dur, ben konuşacağım.
Tamam.
Evet, şu anda <laughs> kardeşimin YouTube kanalına misafirim. Artık videoları ben çekeceğim. Çekeyim mi?
Abi sen çek ya, sana der, ben sana YouTube kanalımı ve ya sen
Lan zaten 210 tane abonem var. Versen ne olacak, vermesen ne olacak?
<laughs> Abi sen onu yükseltirsin ya.
E işte çekiyoruz video. Bakalım izlenecek mi? İnşallah izlenir. Herkes abone olsun. Bu videoyu gören herkes Çılgın YouTuber parantez içinde 2R unutmayın. Abone oluyorsunuz.
Eğer izlenmezse bilemiyorum. Yani koskoca Yasin abim gelmiş.
Hayır, senin için izleyecekler, benim için değil. Bu çocuk için hepiniz izleyip ne olsunlar?
Abone.
Abone. Abone olun. Abone oldunuz, oldunuz. Olamadınız ne olacak?
Yasin abisi bumlayacak.
Bumlayacağım. <laughs> Bum.
Bu.
Bir de Burak var burada.
Yasin abi.
Ben yine yemek
Burak yemek yiyor. Biz de kanal için video çekiyoruz. 2 dakika yeter mi?
Yeter ya.
Yeter mi? Sence ne kadar izlenir?
Bence 258 bin.
258 bin. Bak küsurat da verdi. 258 bin. Bu video 258 bin izlenecek. Bum.
Eğer izlenmezse Yasin abisi bumlayacak. Bu.
Bum. Bumluyor zaten şimdiden.
Doğru. Ya.
Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Allah'a emanet.
Bye bye bye.
Bum.
Bu.
O da yiyor.
Bom.